Evet, selam arkadaşlar. Bugün sizlerle Nesine'de hep beraber kupon yapacağız. Bu kuponumda 2'den 1 ya da 1'den 2 gibi tercihleri değil de 2 ve üst veya 1 ve üst gibi tercihleri kullanarak yapmaya çalışacağız. Hep beraber anlatarak nasıl yapılır onlara bakacağız arkadaşlar. Burada İngiltere Serie A diyor. Yarın 16'da başlayacakmış bu maç. Cagliari Pisa bakalım. Yani bu karşılaşmalarda deplasman hiç almamış daha önce. Hangi taraf olursa olsun. Pisa'nın form durumunu ben daha güzel buluyorum aslında. Yani bu maç sürpriz olabilir. Bence 2.5 üst değil, hatta 3.5 üst ve deplasman alır gibi duruyor. Gelelim bu maçımıza. Bu maç deplasman favori duruyor. Evet. Bakalım bu İngiltere Serie B'deki maçların tümüne tek tek. Da Parma alır bu maçı. Beraberlik de olabilir tabi. Yani Parma alıyor ama 1-0, 2-0 gibi net almıyor yani maçları. Beraberlik de olabilir bu maçta. Beraberlik olarak düşünüyorum. Da 2'den 0 da olabilir. Bunlara bir bakayım. <clears throat> Daha önceki karşılaşmalarda 3 kere Parma yenmiş. Geri kalan 3 maç beraberlikle bitmiş.
İşte Parma alır ama çok bir üst olacağını sanmıyorum. Direkt Parma'ya vermek istedim bu yüzden. Spal. Yani sıralama da çok önemli arkadaşlar. Ev sahibi üst sıralarda, form durumuna bakıyoruz. İki takım da beraberliği seven bir takım galiba. Maçta beraberlik olur gibi görüyorum. Maçta var olur ama diğer tercihleri nasıl olur ona bakıyorum. Maçta 2'den 0 olacağını düşünüyorum ben. Çünkü burada beraberlik var ama daha önce 1'den 2 olmuş. Belki de şimdi 2'den 1 de olabilir. Ama ben 2'den 0 düşünüyorum bu maçı. Sadece aralarındaki maçlara değil de önceki oynadıkları son 6 maça bakarak da değerlendirmek önemli arkadaşlar. Çünkü aralarında ne kadar galibiyet bir tarafa daha yakın olsa bile form durumu önemli o takımın. Yani sıralaması önemli. Bir takım üstten ikinci sırada yer alırken bir takım alttan ikinci sırada yer alıyor. Yani burada deplasman favori takım bence. Da ne kadar gol atarak kaç farkla yener onu daha çok bulmak gerekiyor aslında burada. Oranı aslında deplasman daha yüksek ama ben deplasmanın bu maç boş geçmeyeceğini düşünüyorum.
Yani 2.5 üst ve deplasman demek istiyorum bu maçı ben. 4.26 gibi bir oranı var. Evet, zaten arkadaşlar bildiğiniz ya da ilk defa da duyabilirsiniz. Nesne'de en az oynanan, yani en az tutarla oynanan 10 TL artık. Eskiden 3 TL'ye de oynanabiliyordu. Yani şans kuponu da yapsanız 10 TL'lik oynayacaksınız mecbur. Napoli'nin maçı var burada. Napoli bir kere beraber kalmış son 10 maçta. Yani lider şu anda zaten. Varına bakmak istiyorum bu maçın. 1.45. Birinci yarı var olur. 3.62. Yani var olur ama birinci yarıda riskli gibi görüyorum yani. Maç oynamayı tercih etmiyorum ya. Oran da düşük Napoli'nin. Fenerbahçe Giresunspor. Ne yapar arkadaşlar Fenerbahçe bu maçı ya da Giresun bu maçı alır mı? Fenerbahçe'nin de yani çok galibiyeti olarak üstünlüğü çok, hatta beraberliği bile yok. Full Fenerbahçe almış bütün maçları. Bunun da oranı tercih etmiyorum yani. Çok düşük. Maçta berabere gibi arkadaşlar. Çünkü son alt sıralarda iki takım da çoğunlukla beraberlik ve mağlubiyeti olan takımlar karşı karşıya gelince ve galibiyet değil de beraberlik ortaya çıkıyor. Ben beraber olacağını düşünüyorum. Hertha Berlin Köln maçı var. Almanya Bundesliga'nın ligindeki maç. Ben Köln'ü aslında favori buluyorum. Bu takımlar da Schalke 04 mesela çok iyi takımlardı. Düşmeye oynuyorlar şu anda. Nasıl oluyor anlamış değilim ama maçta beraberlik kokusu var. Ya da Köln 0 ya da 2 çifte şans seçeneği makul görünüyor ama bizim işimize yarayan bir oranı vereceğini düşünmüyorum.
Stuttgart. Bayer Leverkusen'in galibiyeti kendi aralarındaki maçlarda çok ezici. Leverkusen affetmeyeceğini düşünüyorum ya. En az 3.5 üstü. 1. Stuttgart eski Stuttgart değil arkadaşlar. Önceden çok favori düşünmeden verilen bir takımdı ama şimdi hiçbir takım eskisi gibi değil zaten. Hoffenheim, Wolfsburg. Yani karşılıklı galibiyetler aslında eşit. Beraberlik de aynı şekilde. Burada önemli olan son maçları. Wolfsburg hiç yenilmemiş. Ama Hoffenheim düşüşte çıkış isteyeceğini düşünüyorum ama beraberlik gibi duruyor. Maç beraber olur ya da Wolfsburg alır ama beraberlik gibi. Bakalım. Gollü bir beraberlik mi yoksa normal bir beraberlik mi olur? İki takımda da eksikler çok. Ev sahibi 4 eksikli, deplasman 5 eksikli oynuyor. Maçın ben 0 biteceğini, yani beraber biteceğini düşünüyorum. Leipzig'in maçı var. Genel bir yani bayağı yükselmiş. Sistem olarak nasıl düşürebiliriz ona bakalım. 8-7 desek bank olarak işaretleyeceğimiz birkaç takım olsun.
Burada Hoffenheim ve Wolfsburg'un maçını boş bıraktım. Sistem 7-8 dedik. Yani bu maç, bu kuponumuz 9 maçlık 10 TL değerinde. 5 tanesi banko olarak işaretledim. Maksimum kazancı 387.000 TL. Yani gelme oranı daha düşük olanlara banko işaretlemedim arkadaşlar. Siz de kuponlarınızda böyle yapın. Yani gelme ihtimali yüksek olan maçlarınızı banko işaretleyin ki diğerleri gelmese bile bir şansınız oluyor. Hemen oyna diyoruz. 1 Ocak 2021 tarihinden itibaren oynanan kuponlar iptal edilmemektedir. Önceden 2-3 dakika içinde geri iptal oluyordu arkadaşlar. Kuponların artık olmuyor yani. Yani bilmeyenler için söylüyorum. Çok uzun bir zamandan beri böyle ama onaylıyoruz. Kuponunuz oynanmıştır diyor. Kuponlarıma geliyorum. Bekleyen kuponlar. Buradan paylaşacağım. Takipçilerime özel paylaşıyorum. Bakalım burada geldi mi? Ben genelde zaten maçlar başlamadan bir yarım saat içinde paylaşırım arkadaşlar ama bunda çok önceden paylaştım. Bakalım kaç kişi oynayacak bu kuponu görerek. Takipçilerimde düşüş var bu ara. 36.960 kişi takip ediyor. Yani bu 45 binlerden buraya kadar düştü. O yüzden düşüş var diyorum. Şimdi başka neye bakabiliriz? Beraber. Yani arkadaşımız 11 TL'ye 2 maçla 23.400 TL gibi bir para kazanmış. Tebrik ediyoruz. Güzel bir maç, güzel bir kupon. Yani birinci yarı skorunu bilmiş. Helal olsun. İlk yarı maç sonucu bilmiş.
Benim de daha önce bilmiş olduğum bir kuponu göstereyim. 4 TL'ye 10.871 TL gibi bir kazancım oldu. Tek maç daha geleydi burada 50.800 TL gibi bir kazancım olacaktı ama ilk yarısını bildiğim halde favori takım çevirememişti o maçı. Hala aklımda. Gelse güzel olacaktı çünkü. Yani 3 maç geldi. Onlar da işime yaradı aslında 10.800. Diğeri de gelse daha güzel olurdu. Ondan sonra tekrar paylaşım yaptım. Burada aslında sistem 2'yi işaretledim sandım. Yanlış işaretlediğim için burada tutturduğum oranlar da gitti. Ama bunu sistem 2 olarak oynayan birçok takipçim teşekkür etti. Ben de onlara teşekkür ediyorum. Yani bu kuponumda anlatmak istediklerim bu kadar arkadaşlar. Videoyu beğenip kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Daha çok videoların gelmesini istiyorsanız beğeni ve yorumlarınızı esirgemeyin bizden. Son olarak da baktık. Yani burada mesajlarım diyor. Burada kişisel bilgileri var arkadaşlar. Sayfanın. Para çekme, para yatırma gibi. Bunların da videosunu ilerleyen zamanlarda çekeceğim. Nasıl para yatırılır, nasıl para çekilir. Evet arkadaşlar. Bir kişi daha oynamış. Kayıttayken. Evet, bugünlük bu kadar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Dediğim gibi kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Diğer önceki videolarımı da beğenip yorumlarsanız çok teşekkür ederim arkadaşlar.